Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Şimdi de ne yapalım arkadaşlar? Fiiller konusundaki bilgilerimizi kontrol edelim. Kendimizi test edelim. Kontrolümüz bakalım nasıl bir tablo çıkaracak ortaya. Pekiştirelim iyice. Öğrenmiş miyiz, öğrenmemiş miyiz? Haydi bakalım. Evet, konu kontrol testi 21. Konu fiiller, ekfiil, fiilimsi. Haydi bakalım. Aşağıdaki hangisinde ikileme farklı görevde kullanılmıştır? Evet, bir konu tekrarıyla başlıyoruz. İkilemenin farklı görevde inceliğini anlayacaktık. İkileme sıfat olabiliyor, zarf olabiliyor, isim de olabiliyor. Haydi bakalım karşımıza ne olarak çıkacak? Yarım yamalak bir şeyler söyleyin. Bakınız şey zamir. Nasıl şey? Yarım yamalak. Zamir niteliği için sıfat oldu. Işıl ışıl bir çift gözdü. Göz. Nasıl göz? Işıl ışıl. Sıfat oldu yine. Değişik değişik öneriler getir. Öneri isim. Nasıl değişik? Sıfat oldu yine. Uslu uslu oturun çocuklar. Oturun fiil. Nasıl oturun? Uslu uslu oturun. Zarf oldu arkadaşlar. Zarf oldu. Evet, cevabı çıktı. Denizli. Farklı görev deyince bunu anlıyoruz. Unutmayınız. Peki, böylece D'yi de yazalım. Birçok şiirlerinde, son şiirleri dahil, yalnızlık duygusu işledi. Bu cümle aşağıdakilerin hangisi yoktur diyor. Peki bakalım. Belki sıfat işte hemen. Number one, bir numara. Bağlaç. Peki D işte bağlaç. Edat var mı? Edat dursun bakalım şimdi. Yok görünüyor. Yalnızlık, sakın ha, yalnızlık bu isim olmuş burada. Buna dikkat edin. Belirtisiz isim tamlaması. Alın sana belirtisiz isim tamlaması. Sıfat tamlaması. Birçok şiir, belgisiz sıfat varsa zaten nedir sıfat tamlaması vardır. Hangisi dursun dedik? C dedik. Cevap Ceyhan. Evet, durdu ve cevap oldu. Peki bu dizilerde aşağıdaki hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Güzellik hep yeni, yenilik hep güzel. Dostunu bulan aşk sonsuz ömürlü. Sevgili bayatlar ama aşk yeni. Hangisi yoktur diyor. Antlaşma sıfat. Peki bakalım arkadaşlar. Bakın antlaşma sıfat var mı? Güzellik hep yeni. Yenilik hep güzel. Güzel şeydir. Antlaşma sıfat var. Peki. Sıfat fiil var mı arkadaşlar? Var işte. Bulan aşk. Dostun bulan aşk. Sıfat fiil de var. Edat var mı? Efendim göremedim. Peki bağlaç var mı? Ama var. Ama bağlaç da var arkadaşlar. Soyut isim var mı? Güzellik soyut isim. Arkadaşlar edat çıktı. Evet, cevap Ceyhan değil mi? Peki arkadaşlar sayfamızı temizleyelim ve yolumuza devam edelim. Temizledik arkadaşlar. Hemen sayfamızı kaydıralım. Neredeyiz?
Efendim. Dördüncü sorudayız. Haydi bakalım dördüncü soru. Gel kardeşim dördüncü soru. Kalemimiz alalım şöyle. Üç tane kalemimiz geldi. Peki fiilimsi kullanılmamıştır. Bir gün parmakla elin vurmadan, varmadan, pardon, varmadan, işte var, varmadan. Nedir bu? Fiil olarak zarf fiil. Peki. Mevsimler geçtikten sonra gördünüz mü? Zarf fiil. Kumluktan serperken zarf fiil. Eşikten atlarken gene fiilimsi. Bu ses beni bir gün çağırsın. Arkadaşlar çağırsın. Emir kipinde bu çekimli fiil. Çekimli fiildir. Peki fiilimsi kullanılmış mı? Hayır. Cevap Edirne. Peki Edirne. Şuraya Edirne yazalım. Peki. Kaç fiilimsiye yer verilmiştir? Sayalım bakalım. İşte bu vakit. Kadın yine konaklarda tanıdığı, evet bir tane çıktı. Tanıdığı bir. Beyaz ile evlenerek çıktı ikiye. Hürriyetini eline almıştı. Evliliğinden 11 sene sonra kocası ölmüştü. Nihayet bu zenci kadın yine konaklara devam etmeye, bakın isimleşmiş arkadaşlar, isim fiil, başlamıştı. Çünkü geçimini oradaki hizmetinden çıkarmaktaydı. Makta, makta, isim fiil arkadaşlar. Kaç tane saydık? 1, 2, 3, 4 tane saydık. 4 tane de burada. Kontrol edelim mi? Ne olur ne olmaz. Bakalım. İşte bu vakit. Bu kadın yine konaklarda tanıdığı bir. Bir beyaz ile evlenerek ikiye. Hürriyetini eline almıştı. Bu çekimli fiil. Evliliğinden 11 sene sonra kocası ölmüştü. Çekimli fiil. Nihayet bu zenci kadın yine konaklara devam etmeye 3 oldu. Başlamıştı. Çünkü geçimini oradaki hizmetinden çıkarmaktaydı. 4. Biz ne bulmuştuk? 4. Peki cevap ne oldu? Bursa oldu arkadaşlar. Ek fiil yoktur. Arkadaşlar ek fiil ne iş yapıyordu? İsimleri yüklem yapıyordu. Fiillere ne yapıyordu geldiğinde onları? Bileşik çekim yapıyordu. Hikaye bileşik çekim, rivayet bileşik çekim falan da hatırladınız mı? Tabii ki. Evet. Ek fiil yoktur diyor. Bakalım. Arifelerden belli. Bayramlığım yok. Yoktur arkadaşlar. Ek fiil düşebilir isimlerin arkasına geldiğinde. Biz onu var mı kabul edeceğiz? Tabii var kabul edeceğiz. Peki bu değil cevap. Elvan elvan renge bürünün dağlar, bürünün. Emir kipinde arkadaşlar. Evet burada yok gibi görünüyor. Ya diğerlerine bir bakalım mı? Cevap B olma ihtimali var. Soru işareti koyalım. Haberin yok gibidir, gibidir. Bak burada var. Akşam sefalarıydı bütün bahçeyi sefalarıydı. Bak var burada. Evet arkadaşlar cevap çıktı. Nedir o? Bursa'dır. Evet değerli arkadaşlar devam ediyoruz işimize. Kaydıralım sayfamızı. Kaçtayız şimdi?
7. soruya geldik. Haydi kaydıralım 7. soru. Gel bakalım 7. Bize neler sunacaksın? 7'de neler karşımıza çıkacak? Ekfiil kullanılmıştır. Bakalım. Amacına ulaşmak için yapamayacağı şey yoktur. Var arkadaşlar. Evet, ekfiil kullanılmış. Elindeki valizin ağırlığı ona iyice yordu. Bu değil. Bu çekimli fiil. Son yağışlardan sonra köpçü. Evet, cevap çıktı. Adana. Uzatmaya gerek var mı? Yok. Haydi. Yok arkadaşlar. Sayfamızı temizliyoruz ve ilerliyoruz. Haydi bakalım ilerleyelim. Evet, ilerledik. Şimdi 8, 9 ve 10. sorulardayız arkadaşlar. Biraz daha ilerlesek 11. soruyu da görebilir miyiz? Sanki görürüz. Aşağıdaki cümlenin hangisi dır eki eklendi, fiile kesinlik anlamı kazanılmıştır? Aa, arkadaşlar bu ne yapıyor biliyor musunuz? Kesinlik anlamı kazanılmıştır deyince ihtimal anlamı da verebiliyor. Kesinlik anlamı da verebiliyor. Bunlara bakacağız. Biz de gidelim. O da gelmiştir. Anadolu kapıları Türklere 1070'te açılmıştır. Tatile herkes yazlığa gitmiştir. Hemen gidelim doktor gelmiştir. Şu sıralar seçim bitmiştir. Evet arkadaşlar. Ne oldu bakın, şu sıralar seçim bitmiştir. Hemen gidelim doktor gelmiştir. Tatile herkes yazlığa gitmiştir. Efendim, Anadolu kapıları Türklere 1071'de açılmıştır. Kesinlik. Bize gidelim, o da gelmiştir. Arkadaşlar hepsinde şunlarda hep tahmin var, dikkat ediniz. Şurada ise bilinen bir olay anlatılıyor. Kesinlik var. Dolayısıyla cevap nedir? Bursa'dır. Evet. Peki. Aşağı hangisi ek bir farklı görevde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Evet. Farklı görevde kullanılmıştır. Bir merhamettir yanan daracık odaların isli lambalar merhamettir. İsmi yüklem yapmış. Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır. İsmi yüklem yapmış. Hiçbir şeyin farkında değildir. Aynı şekilde arkadaşlar işte burada ise bileşik çekim yapmış. Kımıldıyor. Şimdiki zamanın kımıldıyor ide. Tabii i düşmüş, du olmuş, bileşik çekim yapmış. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki yani şimdiki zaman hikayesi olarak karşımıza çıktı. Peki cevap Edirne. Yukarıdaki dörtlükte basit zamanlı kaç fiil vardır? Arkadaşlar bir zaman ya da kip eki varsa, yani tek çekimli ise basit zamanlı deniyor. Ama hikaye, rivayet, şart gibi bir durum varsa o bileşik çekimli deniyor. Evet, basit zamanlı tek zaman eki olacak. Peki bakalım.
Nice güzellere bağlandım, bağlandım. Bir tane. Peki basın kaç fiil var diyor. Bir tane çıktı. Kaldım, ikincisi çıktı. Bağlandım, kaldım. Ne bir vefa gördüm, üçüncüsü çıktı. Ne fayda buldum, dördüncüsü çıktı. Her türlü isteğimi topraktan aldım, beşincisi çıktı. Benim sadık yarim kara topraktır, çekimli fiil değil bunlar. 5 tane çıktı arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Evet, peki 11'e bakalım. Hangisi bileşik bir eylem kullanılmamıştır? Arkadaşlar bileşik çekim demiyor bakınız. Bileşik eylem deyince neye bakacağız? Yapıca, yapıca unutmayınız. Yapıca bakacağız. Yapıca bileşik eylem olacak. Anlaşılan sen düşüncelerinden asla vazgeçmeyeceksin. Vazgeçmek. Asla bileşik eylem. Bu düşünceler aklında iyice yer etmiş anlaşılan. Yer etmek. Evet arkadaşlar. Yanlışlığı bir türlü kabul edemiyorsun. Kabul edemiyorsun. Bileşik. Ya ben anlatamıyordum, anlatabiliyorum, olumsuz anlatamıyorum. Buna dikkat arkadaşlar, yanılabilirsiniz burada. Niye? Olumlusa bakacağız. Anlatabiliyorum, olumsuz anlatamıyorum. Peki bu da inanıyorum ki bir gün beni anlayacaksın, anlayacaksın arkadaşlar. Bu basit çekimdir. Peki kullanılmamıştır. Cevap Edirne. Evet arkadaşlar, sayfamızı siliyoruz. Devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Neredeyiz? 12. 12 gel bakalım. 12, 12, 12 geldi. Peki. Şimdi kalemimizi alalım arkadaşlar. Şuradan kalemimizi aldık. Devam ediyoruz. Hangisi fiil farklı bir kiple çekimlenmiştir? Kiple. Çabuk buraya gelmesin söyle. Söyle. Bu ne arkadaşlar? Emir. Sen söyle. Emir. Çabuk buraya gelmesin söyleyin. Siz söyleyin. Emir. Çabuk buraya gelmesin söylesin. O söylesin. Emir. Peki. Çabuk buraya gelmesin söylesinler. Onlar söylesinler. Emir. Çabuk buraya gelmesin söyleyin. Elim, alım, elim, ayım, elim. Bu nedir? İstek. İstek arkadaşlar. Biz söyleyelim. Cevap çıktı. İşte farklı bir kip. Cevap Edirne. Yukarıdaki dizelerin hangisi dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş birden çok fiil kullanılmıştır? Dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş birden çok fiil. Bakalım mı? Sen orada bağrına basa dur. Ha, basa dur. Evet, basmaktan et, dur, gel, emir. Bir tane çıktı. Bir.
Acıya en büyük çileyi çek, emir etti 2. 2 yazalım mı? Yok. Şöyle yeter. Ben burada en büyük çileyi doldurayım istek 3. Evet 3. Ekmeğe muhtaç, hürriyete muhtaç, sana muhtaç. Burada yok. Çekimli bir durum yok. Sen de orada dalından koparılmış bir zerdalı dalı gibi dur. Evet etti. 4 oldu. Şöyle 4 yazalım, unutmayalım. Ben burada zerdalisiz bir dal gibi durayım istek oldu. 5 oldu. Evet, kontrol edelim mi? Haydi edelim. Ne arıyorduk? Ne arıyorduk? Dilek kiplerinden çekimlenmiş birden çok fiil kullanmış. Bakalım. Hangisinde dilek kiplerinden biri çekimlenmiş birden çok? Aa pardon, soru yanlış anladık. Biz saymaya başladık. Yanlış oldu. Ne olacak? Herhalde aynı cümlede birden çok çekimlenmiş olacak. Evet, evet arkadaşlar. Tamam. İyi oldu tekrar göz atmak. Sen orada bağrına basa dur. Bir tane çıktı. Acıyı en büyük çileyi çek. Evet çıktı işte iki tane arkadaşlar. Evet, uzatmaya gerek yok. Diğerlerinde var mı? Bakalım. Yok, yok, yok. Evet, yok. Cevap Adana. Hangisi fiilimsi yoktu? Fiilimsi neydi arkadaşlar? Fiilden türediği halde kip zaman ve kişi eki almıyordu değil mi? Yani ya isim oluyordu, ya sıfat oluyordu, ya zarf oluyordu. Kip zaman kişi eki alınca ne oluyordu? Çekimli fiil oluyordu. Buna dikkat edecektik. Fiilimsiler tabii çekimli fiillerden farklı. Ya isim olarak kullanıyoruz, ya sıfat olarak, ya zarf olarak kullanıyoruz. Ama fiillerle ortak bir tarafı var. Hareket özelliğini koruyordu. Başka olumsuz eki de alabiliyordu. MEMA hatırladınız değil mi? Tabii ki. Peki fiilimsi yok. Bu ağır vücudun pek eski bir tarih taşıdığı, işte taşıdığı, taşımadığı çıktı işte bir tane var. Peki uzun bitmek, bitmek, tükenmek burada da var. Bu ağırlıkta zayıflayan bacalar durmuştu. Bacaklar durmuştu. Burada yok. Ha zayıflayan var var. Evet arkadaşlar dikkat lütfen. Evet. Yanlış yapmama korkusu veya heyecanıyla ne yapıyoruz? Bazen yanlış yapabiliyoruz. Ağır vücudun altında sürüklenen evet var burada da. Zorluk danışmaya doğru ilerledi. Zorlukla danışmaya doğru. Ha, arkadaşlar danışmaya doğru ilerledi. Bu yer ismi, yer ismi, mekan oldu. Dolayısıyla bu isimleşti. Ha şöyle olsa, bu soruları sana danışmaya geldim olsaydı o zaman fiilimsi olacaktı. Ama bu danışma bir yerin adı oldu. Değil mi arkadaşlar? Peki fiilimsi var mı? Yok. Bu da varlık adı oldu. Cevap Edirne.
Evet arkadaşlar 14'ü de hallettik. Siliyoruz ve efendim ilerliyoruz. Kaça doğru? 15, 16, 17 ve 18'i birlikte halledeceğiz. Haydi bakayım arkadaşlar, hallediyoruz. Ek fiil alan isim fiil yüklem göreviyle kullanılmış. Aman yarabbim neler istiyor bak. Ek fiil alacak. Ek fiil alan isim fiil olacak. Ne olacak? Yüklem olacak tabii ki. Zaten arkadaşlar demese de isim fiil ek fiil aldığı zaman mutlaka yüklem olur. Peki. Onun yaptığı en doğru sıralamaydı. Sıralama, isim fiil. Evet, isim fiil diyor. Peki ek fiil almış mı? Sıralama idi. Evet almış. Peki yüklem olmuş mu? Olmuş. İstenenler bunlar zaten. Al sana cevap. Çıktı Adana. Gördünüz mü arkadaşlar? Peki diğer seçeneklere bakalım mı? Peki aradığı kazı işine yarayacak bir kazmaydı. Aa, dikkat dikkat. Varlık adı olmuş, isimleşmiş. Elindeki babadan kalma bir bağlamaydı. Bu da isimleşmiş. Efendim bu da isimleşmiş. Bu da isimleşmiş. Dikkat edin. Aa, çok önemli arkadaşlar. Demek ki fiilimsi yani isim fiil gibi görünebiliyor ama isimleşmiş olabiliyor sözcük. Buna dikkat edeceğiz. Farklı türde bir fiilimsi kullanılmıştır. Fiilimsi farklı türde deyince ne anlayacağız? Üçe ayrılıyor. Ne bunlar? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiildir. Değil mi arkadaşlar? Evet. Buna başka isimleri vardı. İsim fiil, ad eylem. Bu efendim ulaç, bu ortaç. Öyle mi? Yok. Evet, şaşırdınız tabii ki ya. Bu neydi? Efendim ortaç. Bu ulaç. Peki arkadaşlar. Evet. Fiilimsi kullanılmıştır. Evet, farklı türde. Yağmalanmış bir kentin hüznü gibisin. Yağmalanmış kent. Sıfat fiil. Peki arkadaşlar. Bu kaçıncı söken şafaktır? Söken şafak sıfat fiil. Şuraya yazalım istersen. Sıfat fiil, sıfat fiil. Resimlerde sararan mutluluklar. Alsan sıfat fiil. Saklı kalan bir sırrı başlar. Al sana sıfat fiil. Hangisi bu? Kalan. Takvimler eskimeden önce. Eskimeden bu zarf fiil arkadaşlar. Madam meden. Cevap çıktı. Edirne. Değil mi? Ya Edirne. Peki. Hangisi sıfat fiil yoktur diyor. Bakalım. Gelin bedenim gelin doğan güneşe karşı. Bak doğan güneş var. Kıymetini bil çiçek açmış bademin. Çiçek açmış badem var. Dönülmez akşam var. Ben bilirim dile gelmedik sevda. Gelmedik dile gelmedik var.
Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul bul. Ağ silkeledikçe, dıkça dikçe. Değil mi arkadaşlar? Bu ne zarf fiil? Bize ne sordular? Sıfat fiil yoktur. Yok. Cevap Edirne. Haydi Edirne işareti. 18. Kaç fiilimsi vardır diyor. Bakalım mı? Haydi bakalım. 18'e geldik. Evet, bu testte biraz hızlı gittik galiba. Bir sıkıntı var mı? Efendim, rahatsız oldunuz mu? Daha ağır mı gitmeliydik? Yok canım, iyiyiz iyiyiz. Gençliğin ruhunu işlenmeyen, o bir tane çıktı fiilimsi. Bir tarla gibi kendi haline bırakırsanız, arkadaşlar sakın ha, bu çekimli fiil. Orada ısırganlar, dikenler yetişir. Aa, ısırgan varlık adı, diken yok. Evet, bir tane çıktı. Peki kaç fiilimsi vardır diyor. Biraz sayalım mı? Gençliğin ruhunu işlenmeyen bir tarla gibi kendi haline bırakırsanız, yok. Bu bırakır ise çekimli fiil arkadaşlar, bileşik zamanlı, geniş zaman şartı. Oraya ısırganlar, dikenler yerleşir. Kaç fiilimsi var? Evet, bir tane çıktı. Evet. İnsan tereddüt ediyor değil mi bazen? Ya bir tane de olur mu falan diye düşünüyor. Olabiliyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sakın ha. Evet, neredeyiz şimdi? 19 ve 20'deyiz. Haydi bakıyoruz. Yukarı parçada kaç fiilimsi vardır? Evet, sayalım mı? Sayalım arkadaşlar. Kaç fiilimsi var? Önümüzde görünümü, derinliği, garipliği bizi kendine çeken, evet, çeken çıktı. Evet, bir çıktı. Bir vadi açılıyordu. Yumuşak bir toprağa basınca, basınca, bak bu ne bu? Zarf fiil, iki çıktı. Fiilimsi sordu bize değil mi arkadaşlar? Yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil fark etmez. Nerede olduğumu bir tane daha çıktı işte. 3 oldu. Efendim anladım. Yumuşak toprağa koşa koşa indik. Ya koşa koşma. Hareket anlamı var. Etti 4. Vadi öyle ılıktı ki buram buram menekşe kokuyordu. Burada yok. 4 çıktı. Bir daha kontrol edelim mi? Edelim. Önümüzde görünümü, derinliği, garipliği bizi kendine çeken bir tane çıkmıştı. Peki. Bir vadi açılıyordu. Çekimli fiil. Yumuşak bir toprağa basınca etti 2 demiştik. Nerede olduğumu anlamadım. Etti 3 demiştik. Yumuşak toprağa koşa koşa. Arkadaşlar bu ikileme olduğu için tek sayılır. Sakın ha, ona göre. E, A'dır bu. Peki. Bu da etti 4. Vadi öyle ılıktı ki bu değil ha, bu ek fiil. Buram buram menekşe kokuyordu. Evet. 4 oldu. Burada da 4, burada da 4. 4 de burada. Cevap denizde. Aşağı cümle hangisi de efendim fiilimsi diğerlerinden farklıdır diyor. Diğerlerinden farklı.
Efendim bakalım. Sizi uyarmak bizim görevimizdir. İsim fiil oldu. Farklı neye bakıyorduk? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Onunla görüşmek kolay olmadı. İsim fiil. Gündelik işlerle çalışarak zarf fiil oldu arkadaşlar. Zarf fiil. Sizi orada görmeyişim, evet ış işti değil mi? Neydi? Sıfat fiil ekleri mayışmak diyorduk. M, ış, iş ve mekmaktı. Burada isim fiil. Efendim isim fiil. Peki. Ülküm yükselmek, yükselmek ileri gitmektir. Bak iki tane isim fiil. Zarf fiil, cevap C. Cevap C. Aa bak burada da C çıkmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Değerli arkadaşlar bir testin sonuna daha geldik mi? Geldik. Çok şükür, çok şükür. Peki yeni bir teste buluşmayı diliyoruz değil mi? Faydalı olduğuna inanıyorsunuz, devam edeceksiniz, ediniz. Ben de sizlerle birlikte olmaktan mutluyum doğrusu. Yeni bir testte buluşmak üzere. Hoşça kalınız, hoşça kalınız.